Selamün aleyküm değerli pek muhterem müminler, yine sizlere bu sıcak havalarda içinizi ferahlatacak sanatsal bir maç hazırladım. Ve rakibim. Sanırım Ronaldo fanı. Benim bol zemzemli kadrom. Aman yarabbim, bu nasıl kadro, anlaşılan fark yememek için oynayacağız. Rabbim müminlerin yardımcısı olsun, bu rakip en iyi ihtimalle bizi yer, diğer ihtimalleri siz düşünün.
Visiting fans by the look of it too.
Topu ne kadar çok kaleden uzak tutarsak o kadar iyidir.
The atmosphere is amicable, the conditions bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward feel-good win.
Şuraya bakar mısın, her yerdeler. Bir şut neyse ki kaleyi bulmadı. Bu mübarek insana dikkat etmek lazım.
Quite a sight to behold this. It feels like
Yine geliyoruz düşmanları. Bakar mısın geçen toplara?
Donadoni shapes to shoot.
Niyet etti saplayacak bir tane. Bir sen eksiktin, sen de vurdun, tam oldu.
Has a look and has a go.
Üzülme, bugünlerde geçer.
And he
Çok şükür topu kaptık, hızlı çıkarsak ilk atağımı yapacağım Allah'ın izniyle.
some form of apology there.
Burada ne oldu bilmiyorum ama bir anda top önümde kaldı, şimdi Forlan Mümin aldı başını gidiyor bitirişi.
Well, that's down to simple miscalculation. No less.
Gol gol gol, yine Forlan attı, sen robot musun yoksa melek mi ya da Allah'ın lütfu mu?
Look, there are always tactical adjustments for any coach to make at half-time.
Güzel adamsın gerçekten, yine yaptı şovunu, beton yetmez beton.
When you start out, gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra.
Forlan'ın bir kere gelmesi yeter, hepiniz gelin. İlk yarı bitti, şükür duası edip geliyorum.
Be the last act of a
İkinci yarıya müminler başlıyor, ayağınıza taş değmesin, yolunuz açık olsun güzel insanlar.
And the act
Bu taça dikkat, uyanık müminler iş başında. Gariban mümin açtı ortasını, defans aldı.
crossed into the box.
Ama De Bruyne mümin kaptı topu, bir plase son anda kaleci.
Oh, he's got it back. It's a loose ball.
Şutu iptal etmeye çalışıyorum ama olmuyor, sizin de illaki başınıza gelmiştir, oyunun hatası maalesef. Buraya dikkat, topu kaptım, geriye oynamak istedim, olanlara bakın. Burada 3 golfü bir elham okudum. %99'luk gol pozisyonu kaçırdı, inanılır gibi değil, hem de adamın kadrosunu gördünüz. Bazen gerçekten efsunlu olduğumu düşünüyorum. Çok şükür bu belayı da atlattık.
And it's Messi. Played out towards the right wing.
Yok mu dönen toptan gol atmam peki?
Park Ji-sung. He's found a way through.
Yokmuş.
And he's got his range.
Rakip iyice oyundan düştü, çekelim artık fişi.
Now it's Turkey looking to blast their way.
Gariban mümin çok sert bir şut hedefi bulmadı, ayıp ettin gariban mümin.
Oh, he did the hard part right.
Burada topu kapıyorum, dikkatlice izleyelim. Messi mümin Ronaldo'culardan intikam alır gibi enfes bir ara pas, resmen al da at demiş.
Now, to orchestrate a counter. He is through here.
Forlan bir de aşırtma mı geliyor ve tın tın gidiyor olsun bu ve gol gol gol. Bu adam daha napsın, tek başına koca kadroyu yıktı.
It was played so intelligently, and he picked out the perfect target.
En büyük müsün bilmiyorum ama çok büyüksün.
Is up, and so they have the outcome they desire.
Ve maç bitti, Forlan tek başına oynadı. Sen de Forlan için bir beğeni atmayı eksik etme, bir sonraki maçta görüşmek üzere.
A dose of reality and quality absolute together.